Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Bugünkü videomuzda on iki burcun yirmi iki Aralık iki bin yirmi dört burç yorumlarını ele alacağız. Keyifli seyirler ve dinlemeler dilerim. Koç burcu. Stresin bir işi yarım bırakıp diğerine başlamanıza sebep olmasına izin vermeyin. Yakınlarınızdan biri, üzerinizde baskı kurmak için nüfuzunu kullanmak isteyecektir. Durumlar tehlikeli, skandal, çatışma, anlaşma ihlali, sözleşme feshi, ilişki kesme durumları istisna değildir. Mutlu bir yaşam için zihinsel dayanıklılığınızı geliştirin. Maddi sıkıntı yaşamamak için bütçenize sadık kalın. Bugün sabrınız sınırlı olacak, ancak dikkatli olun. Sert veya istikrarsız sözler çevrenizdeki insanları incitebilir. Günün ilk yarısı nispeten başarılı ve olumlu geçecek. Başladığınız işi bitirin, görüşmeler olumlu sonuç verecektir. Alışveriş ve pazarlık için iyi bir zamandır. Bugün hemen her adımda sürpriz, ani bir olay ya da beklenmedik bir sözle karşılaşabilirsiniz. Durumun güvenliği kiminle çalıştığınıza ve ilişkinin düzenlenme düzeyine bağlıdır. Ani değişimlerin size bir faydası olmayacak ve her zamanki gibi temkinli davranacaksınız. Her zamanki temkinli ve sistemli yapınızı bozup sezgilerinizin sizi yanıltabileceğini düşünmemelisiniz. Yollarda insanların çok olduğu her yerde tehlike riskinin olduğu bir gündür. Eğlenceyi erteleyin ve kendinizi güvende hissettiğiniz yerde kalın. Müzakereler ve tartışmalar kontrolden çıkabilir. Israrcı olun, taviz vermeyin. Bedensel işlerle uğraşmanız tavsiye edilir. Elektrikli ekipmanlara dikkat edin. Ancak saatler geçtikçe olumsuz eğilimlerin etkisi artacaktır. Moralinizin bozulmasına izin vermeyin, sinirli, öfkeli ve sabırsız olmayın, rehavete kapılıp provokasyonlara boyun eğmeyin, en sıradan şakaya bile aldırmayın, çatışma ve anlaşmazlık riski yüksektir. Aşk hayatınızda yaşadığınız acı verici olayları affedin, bugün ne aldın? Ek bilgi, akranlarınızla iletişiminizde size avantaj sağlayacaktır. Fikriniz sorulduğunda çekinmeyin, bunun karşılığında çok büyük bir bedelle yeniden diriltileceksiniz. Bugün eşinizle eski güzel romantik günleri yeniden yaşayabilirsiniz. Boğa burcu. Güvenliğinize ve çıkarlarınıza dikkat edin. Sonuçları hissetmek için sabırlı ve ısrarcı olun. Fırsattan yararlanmaya başladığınızı düşünüyorsanız yarı yolda kalmayın, duyguların kendiliğinden yatışacağını düşünmeyin, aniden bir olayla karşılaşabilirsiniz, şartlar değişir, planlarınızı değiştirmeye hazır olun, yeniliklerden korkmayın, yakın vadeli çalışmaların temelleri şimdi atılıyor. İş baskısı ve evdeki uyumsuzluk da en az bin kişi kadar strese yol açabilir. Geçici kredi için size başvuranlar için olumlu değişimler vaat eden hayırlı bir gündür. Bir zamanlar yardım ettiğiniz insanları şimdi İşinize dahil ederseniz önemli ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Bilgiyle çalışmak, kolektif tartışmalar, sorun analizi ve zor durumlardan çıkış yolu bulmak için iyi bir zamandır. Yakın çevrenizdeki insanların umursamaz tavırları ve önemli bir konuya karşı ilgisizlik sinirlenmenize sebep olabilir. Birlikte çalıştığınız arkadaşlarınızın yardımına ihtiyacınız olabilir. Maddi konularda yaşadığınız iniş çıkışlar hayatınızı zorlaştırabilir. Güvende olma duygusundan kurtulamazsınız, artık anlayın. Başkalarının yardımına güvenmeyin, karşılaştığınız problemi kendiniz çözün. Eğer gerginliğin artması veya herhangi bir konuya olan ilginin artması sabrımızın tükenmek üzere olduğuna işarettir. Yarın ne yapacağınızı düşünün, çoğu durumda hatanın sebebi duygulardır. Yeni ilişkiler size hoş duygular yaşatacak, duygusal arka plan fena değil, keyfiniz yerinde olacak. Sorularınıza hızlı bir şekilde cevap bulun, yaşam tecrübeniz ve sezgileriniz size yardımcı olacaktır. Finansal konuları çözmek, anlaşmalar yapmak, ev için gerekli eşyaları satın almak için iyi bir zamandır. Çocukların ödevlerine yardımcı olmaya çalışıyorsunuz ama yapmayın, herkesin kendi kendine öğrenmesi gerekir. Evlenme teklifinde bulunacaksınız ya da evleneceksiniz. Bu şekilde sevgilinizle ömür boyu sürecek bir bağ kurabilirsiniz. Rakipleriniz bugün yaptıkları kötülüklerin cezasını çekecekler. Dizüstü bilgisayarınızda veya televizyonunuzda film izleyerek zamanınızı boşa harcamayın. Bugün, evliliğinizin en güzel günlerinden biri olabilir. İkizler Burcu. Duyguların özellikle gergin olduğu ve önceliklerin değiştiği zamanlarda gerçeği söyleme ihtiyacı hissedilir. Olaylar durumu daha iyiye ya da daha kötüye doğru değiştirebilir. Aldanmak istemiyorsanız yapılmamış işi yapılmış saymayın. Belirli bir konuda kesinlik kazanılması, gelecekte neye güvenileceğinin netleştiği bir zamandır. Bugün enerjiniz yüksek olacak ve sıra dışı adımlar atabilirsiniz. Acele etmeyin, olumsuz eğilimlerin etkisi artıyor bu nedenle. İş ile ilgili görüşmelerde ve tartışmalarda planlanan işleri zamanında tamamlamak ve istenilen sonuçları elde etmek zorlaşmaktadır. Maddi zorluklar da bunun bir istisnası değil, ücretli işlerde ve gelirlerde gecikmeler olabilir. Dikkatsizliğe, aceleciliğe ve saflığa kurban gitmeyin. Şu anda sizi rahatsız eden şeyin daha derin bir anlamı olabilir. Partnerinizle aranızda bazı derin farklılıklar olabilir. Olayların çok ilerisini düşünüyorsun. Mali konularda istenilen değişim dost kuruluşlara bağlı olarak olumlu etki yaratıyor. Karşınızdaki kişinin sizi ikna etmeye çalıştığı nokta.
O kişinin göründüğü gibi değildir. Çevrenizdeki bazı insanların ve şeylerin ikili doğasını ve özünü anlamak için iyi bir zamandır. Elbette her şey size karşı veya sizin lehinize yapılmıyor ama ilginizi ciddi anlamda etkileyecek etkinlikleri asla kaçırmayın, sorularınızı doğrudan sormayın. Hedefinize dolaylı yoldan ulaşın, dinlemekten çok gözlemlemeyi tercih edin. Günün ikinci yarısında başarı kişisel ilişkilerinizdeki değişikliklerden gelecektir. Yolculuk kötü mü geçecek? Koşulların değişmesi ruh halinizi iyileştirecektir. Sağlığınızda hiçbir sorun olmayacaktır bugün. Ailenizle birlikte seyahate çıkabilir. Onlara bolca para harcayabilirsiniz. Mizah yeteneğinizle sosyal ortamlarda popüler olacaksınız. Bugün bir kalbin kırılmasına sebep olacaksın, özgüveniniz artar ve ilerleme görülür. Hayatınızda sonradan pişman olacağınız aceleci kararlar almayın. Evliliğimizin durumu bugün gerçekten çok iyi görünüyor. Yengeç Burcu. Nispeten zayıf pozisyonlarınızı anlamaya çalışın ve o yönde yakın gelecekte neler olabileceğini öngörmeye çalışın. İş ortaklarınız, meslektaşlarınız ve yakın çevreniz arasında inatçılıkla karşılaşacaksınız. Ancak uzlaşma yolunu seçerseniz, önemli konularda anlaşmaya varırsanız ve önümüzdeki günlerde destek sağlarsanız sağlığınız mükemmel olacaktır. Evinize yatırım yapmak karlı olacaktır. Son dönemde özel hayatınız ilgi odağı oldu, enerjik olarak zengindir ancak çok dengesizdir, beklenmedik ve anlamsız sebeplerden dolayı kavgalar ve çatışmalar ortaya çıkabilir. Yakın arkadaşlarınızla yapacağınız telefon görüşmeleri enerjinizi daha da olumlu etkileyecektir. Çevrenizden olumlu etkiler aldığınızda sosyal etkinliğiniz güçlenir. Paylaşım duygunuz çok önemli, destek almak istiyorsunuz ama güvendiğin, dayandığın insan seni aldatıyor, umutlarınızı yerle bir eder. Uçakla seyahat edilmesi ve kalabalık ortamlarda bulunulması önerilmez, taşımacılıkla ilgili bir kaza durumunda makine veya ekipmanların arızalanması mümkündür. Dikkatli olun, günün genel gidişatı negatif, potansiyel olarak tehlikeli yerlerden uzak durmaya çalışın. Bu mümkün olmadığında korkak ve değersiz insanların size bir şey dikte etmesine izin vermeyin. Kendisine put yaratmış ve o puta tapanlardan en azından birini tekrar normale döndürmek için çaba göstereceğim. Akşam duygusal geçecek. Kişisel ilişkilerinizi gereksiz tanıtım ve baskılardan koruyun. Bugün sosyal çalışmalara ve hayır işlerine odaklanacaksınız. Değişikliklerle dolu. Karışık bir gün, zorluklar olacak ama onları aşacaksın. Kararlı olun ve kararlılıkla hareket edin. Zayıflıklarınıza ve eksikliklerinize takılıp kalmayın. Çok çalışın, gücünüzü esirgemeyin, beklenmedik iş teklifleri alabilirsiniz. Yeni ortaklarla işbirliği yapmak kolay olmayacak ama iyi sonuçlar doğuracaktır. Özel hayatınızdaki değişimler ancak sizin inisiyatifinizle gerçekleşebilir. Harekete geçmeden önce ne istediğinizi belirleyin, hedef ve amaçlarınızı netleştirmek sizi gereksiz iş ve zorluklardan kurtaracaktır. Size sorunlarıyla gelenlere yardımcı olacaksınız. Sizin varlığınız bu dünyayı sevdikleriniz için yaşamaya değer bir yer haline getiriyor. Eğer işinize odaklanırsanız başarı sizin olur. Zamanınızı ve enerjinizi başkalarına yardım etmeye harcayın. Ama sen hiç ilgilenmiyorsun. Yan işlere bulaşma. Eşiniz bugün size hayatındaki değerinizi anlatan güzel sözlerle gelecek. Aslan. Gergin durumların çözüme kavuştuğu bir gündür. Kalan görevleri tamamlayın ve alınan bilgileri analiz edin. Toplantı ve temaslarda sabırsız ve fevri davranmayın. Aceleci kararlar, düşüncesizce atılan adımlar ve duygusal ifadeler sadece zarara yol açar. Sonradan pişman olmamak için davranışlarınıza ve sözlerinize dikkat edin. Tarafsız bir konuya geçin. Eğer bir şey engel oluyorsa, ondan kurtulun, üzülmeyin. Yoksa ilerleme olmaz, yakınlarınızla olan ilişkileriniz gerginliğinizi azaltacak ve size ihtiyaç duyduğunuz rahatlığı sağlayacaktır. Böyle akrabalara sahip olduğunuz için şanslısınız. Bugün evinizde bir müdahale yapılabilir, uğursuz bir gün, hiçbir şey istediğin gibi gitmez. Bu tür sorunlar hiç beklemediğiniz yerde ve zamanda karşınıza çıkabilir. İş yerinde iş arkadaşlarınız ve yöneticinizle anlaşmazlıklar yaşamak olağan dışı bir durum değildi. Sorunlar ve çatışma durumları en uygunsuz zamanlarda ortaya çıkar. Önemli ve anlamlı bulduğunuz işi yapamıyorsunuz, takımda gerginlik yaşanabilir. İlişkiyi netleştirmeye çalışmayın. Özellikle kadınlarda bedensel iş yapmak, eşya taşımak, spor yapmak, yürümek çok faydalıdır. Apartmanın ortak kullanım alanında sorunlar yaşanabilir. Gıda ürünlerinin kalitesini kontrol edin. Rahatlamak için sessiz seçeneğini seçin. Ruh haliniz aniden değişebilir. Daha doğrusu bir kişi sizin ruh halinizi bozacaktı. Sevdiklerinizle ortak bir zemin bulmak kolay değildir. Eksiklikleriyle, zayıflıklarıyla yüzleşmek istemiyorlar. Bu insanların eleştirilerinin çok az bir kısmı yapıcıdır. Öngörülemeyen masraflar ortaya çıkabilir. Alışverişte israfa kaçmayın. Bu müdahale size maddi açıdan fayda sağlayabilir. Ailenizin duygularını incitmekten kaçınmak için öfkenizi kontrol edin. Bugün hepiniz için çok hareketli ve çok sosyal bir gün olacak. İnsanlar size tavsiyelerde bulunacak ve ağzınızdan çıkan her şeye katılacaklardı. Bugün beklenmedik bir misafiriniz olabilir. Bu nedenle onların ihtiyaçlarına zaman ayırmanız gerekecektir. Yaşadığınız bölgede birinin hasta olması, aile hayatınızı doğrudan etkileyecek gerginliğe yol açabilir. Başak Burcu. Yakın geleceğe yönelik hedef ve amaçların belirlenmesi, yoğun rekabet ortamında gerçekleşecektir. Sezgilerinizin uyarılarına karşı duyarlı olun. Yakın gelecekte faaliyetlerinizin yönünü değiştirebilecek olayların gidişatını anlamaya çalışın. İş ortaklıklarında işbirliği anlamında yenilikler bekleniyor. En büyük dileğiniz gerçek olacak. Ancak heyecanınızı kontrol altında tutun. Çünkü aşırı mutluluk bazı sorunlara yol açabilir. Uzun zamandır biriktirdiğiniz paraya bugün ihtiyacınız olacak planlar.
Büyük ölçekli ancak bunların hepsinin istenilen biçimde ve yoğunlukta hayata geçirilmesi mümkün değildir. Güvendiğiniz kişilerin ve deneyimli dostlarınızın tavsiyelerini dinleyin, başkalarının yaşam deneyiminden faydalanmayı bırakmayın, büyük miktarda para veya yatırım gerektiren görevleri erteleyin. Gün içinde duygularınızı ciddi şekilde etkileyecek bir olay gerçekleşecek, dürtüsel adımlar atmayın, sert ifadeler kullanmayın, sevdiklerinizin, özellikle çocuklarınızın özel ilgiye ihtiyacı olacaktır. İletişim zorlaşsa bile gerginliğini azaltmaya ve duygularınızı sakinleştirmeye çalışın, enerjinizin güvenli ve huzurlu bir şekilde serbest kalmasını sağlayın. Sizi manipüle etmeye, küçümsemeye veya baskı yapmaya çalışacaklar. Eğer bunu engellemezseniz, direnciniz çatışmaya yol açabilir, sakin olun ve provokasyonlara cevap vermeyin, sağlığınızı ihmal etmeyin, normal bir rutinde yaşayın ve alışkanlıklarınızı bozmayın, yalan söylemeyin ve size güvenen insanları kandırmayın. Gerçek çok yakında ortaya çıkacak ve kendinizi çok rahatsız hissedeceksiniz. Aldatıldığınızda da aynısını hissedersiniz. Kötü niyetlilerin veya rakiplerin tuzağına düşmeyin. Kariyer planlaması önemlidir. Bugün romantik duygularınız karşılıklı olacak, daha iyi kariyer beklentileri, bir yolculuğun nasıl olabileceği, bunu yapmadan önce ebeveyninizin onayını alın, aksi takdirde daha sonra itiraz edebilirler. Ailenizin genç üyeleriyle vakit geçirmeyi öğrenmelisiniz. Normal bir düğün. Hayatınızdaki özel bir gündür, bugün gerçekten sıra dışı bir şey yaşayacaksınız. Terazi. Aktif olarak çalışıp görevlerin çoğunu tamamlama imkanı vardır. Çevrenizdeki insanlardan bir şey yapmanızı istemeden önce, o işi kendiniz bitirin, güvendiğiniz insanların başka planları olabilir, gereksiz duygusal temaslara ihtiyacı yok, lütfen sağlığınıza ve güvenliğinize dikkat edin, dikkatli olun. Bugün rahatlamış hissediyorsunuz ve eğlenmeye hazır bir ruh halindesiniz. Bu yüzden sabah saatlerinde dikkatli olun, kendinizi zor ve tatsız bir durumun içinde bulabilirsiniz, sırlarınızı iyi tanımadığınız insanlara vermeyin, durumu anlamaya çalışırken tüm nüansları göz önünde bulundurun, sosyal çevrenizi bir kişiyle sınırlayın, saatler geçtikçe durum düzelmeye başlayacaktır. Akşam saatlerine doğru olumlu eğilimlerin etkisi artacak, hoş sürprizler ve hediyeler de bundan istisna değil, yaşam potansiyeli yüksektir, sağlık sorunlarınız olmayacak. İş arkadaşlarınız ve partnerlerinizle ortak noktalar bulmanız kolay olmayacak, bunu neden yapmanız gerektiğine dair yüz tane argüman sunsanız bile. Dinleyicileriniz sizi dinlemeyecektir. Bir günlük istikrarsız çatışma, idealleriniz ve umutlarınız hayatın acı gerçekleriyle yüzleşecek, kahramanlık yok, saçma cesaret yok, somut çözümlere ihtiyaç yok.
Tutkulu olduğunuz şeyi yapın. Bulmak istediğinizi arayın, fazla enerjinizi atabileceğiniz bir çıkışa ihtiyacınız var. Fiziksel çalışmayı gerektiren bir mesleğe ihtiyacınız var, aşırı yorgunluğa yönelmeyin, akşamları ilgi çekici bir film izleyin veya kitap okuyun, sevdiklerinizle tartışmayın, yürüyüş yapmayı unutmayın, evliyseniz bugün çocuklarınıza özel ilgi gösterin, çünkü sağlıkları bozulabilir, sonuç olarak sağlıklarına çok fazla para harcamak zorunda kalabilirsiniz. Ailenize ne kadar değer verdiğinizi hissettirmek için onlara mesaj göndermeye devam edin, mutluluğunuzu ikiye katlamak için kaliteli zaman geçirin. Akşam saatlerine doğru beklenmedik bir romantik akım zihninizi bulandıracak, fikirlerinizi iyi sunarsanız, işteki azminizi ve heyecanınızı ortaya koyarsınız büyük ihtimalle kazanırsın, partneriniz bugün sizi mutlu etmek için çaba gösterecek. Akrep, İlişkilerdeki eğilimleri dikkatlice izleyin ve gerginliğin arttığı alanları göz ardı etmeyin, çatışmaları önleyin. Kendi güvenliğinizi ve sevdiklerinizin huzurunu sağlayın. Partner ilişkilerinde bir devrim yaşanabilir, yeniliğin ciddiyeti ve önemi, daha önce yaratılan koşulların biçimine bağlı olacaktır. Burçların günlük burç yorumları, finansal zorluklar da bir istisna değildir. İş yerinizde karmaşık bir durum ortaya çıksa bile, etkili kişiler sizin tarafınızı tutacak ve en zor sorunların üstesinden gelmenize yardımcı olacaktır. İş seyahatleri başarısızlıkla sonuçlanabilir, bunları ertelemekte zorlanıyorsanız, yanınıza güvenilir bir müttefik alın. Duyguların gerginliğini, heyecan hissi ve en yüksek heyecan seviyesi sizi test edecektir. Güç ve inisiyatif gerektiren bir iş bulmanız en iyisi olacaktır. Pozisyonunuzu savunun, kararlılığınızı gösterin ama her şey sana bağlı değil ve bunu hiç beklemiyorsun. Bir olay meydana gelebilir, özgüvenle ilgili durum gerginleşebilir. Eğer görünüşünüzden memnun değilseniz mutlaka bir şeyleri değiştirin. Başkalarıyla alışveriş yapmak ve birlikte çalışmak istenilen sonuçları vermeyecektir. Belirli bir konu veya olaya karşı tutumunuz gün içerisinde birkaç kez değişebilir, İletişimin önemi artsa da kurulan temaslarla yetinmeyeceksiniz. Proaktif olun ancak duygularınızı kontrol edin. Kişisel ilişkilerde her şey yolunda, sevdiklerinizle ortak bir dil bulun, yeni tanıştığınız kişilerde iyi bir izlenim bırakmaya çalışın. Tadilat, iç mekan yenileme, taşınma veya taşınmaya hazırlanma için iyi bir zamandır. Bugün kendinizi rahatlamış ve eğlenmeye hazır hissediyorsunuz. Evliyseniz bugün çocuklarınıza özel ilgi gösterin çünkü sağlıkları bozulabilir. Sonuç olarak sağlıklarına çok fazla para harcamak zorunda kalabilirsiniz. Ailenizle vakit geçirerek onlara ne kadar değer verdiğinizi anlamalarını sağlayın. Akşam saatlerine doğru beklenmedik romantik bir buluşma olabilir. Fikirlerinizi iyi sunarsanız, işteki azminizi ve heyecanınızı ortaya koyarsınız. Büyük ihtimalle kazanırsın. Eğer bugün alışverişe gidecekseniz gitmeyin. Çünkü çok para harcarsınız, sevgiliniz sizi gülümsetmeye çalışıyor.
Yay. Eylemlerimiz bunun gerçekleşmesine yardımcı olabilir. Şimdiki eylemleriniz ve planlarınız. Beklenmedik durumlar değişimlerle sınanır. Hayatınıza giren hiçbir şeyi engellemeyin, ertelenen bir görevi tamamlamak, geleceği belirleme şansına sahiptir. Kişisel ilişkiler açısından eşsiz bir andır. Düşüncelerinizi ve umutlarınızı bağladığınız kişiyle bağınızı koparmayın. İş aralarında dinlenmeye çalışın, gece geç vakitlere kadar uyumayın, ciddi bir sebep olmadan öfkelenmeyin ve paniğe kapılmayın. İlk bakışta her şey normal görünüyor, tüm dikkatinizi çözülmesi gereken sorunlara vermeye çalışın, duygular ve hisler arka planda kalmalıdır. Sabah saatlerindeki boş ümitlere ve vaatlere aldanmayın, temel planınıza sadık kalın, sabah işe giderken evinizdeki tüm elektrikli aletlerin kapalı olduğundan emin olun, günün ikinci yarısında beklenmedik bir karşılaşma, ani bir bilgi veya heyecan vaat ediyor, belirleme ve kesinlik zorluğundan kaynaklanan sorunlar, iletişim konularının tartışılması, en kötü ihtimalle yazışma yoluyla çözülmelidir. Rutin işlerde aniden ortaya çıkan aksaklıklar, makine ve ekipmanların arızalanması sizi korkutmasın sorunu. Çözmeye çalışın, baskı arttığında ve sabrınız taşmak üzereyken sakin kalın, endişelenmeye gerek yok, küçük sorunların ve küçük zorlukların üstesinden gelebileceksiniz, dostlarınız ve müttefikleriniz size yardım edecektir. Akşam saatleri beklenmedik buluşmaların ve yeni tanışmaların zamanıdır. Etkileşimde bulunduğunuz kişiler size kendinizi iyi hissettirse bile. Onlara güvenmek için acele etmeyin, yeni tanıştığınız kişilerin hepsi güvenilir insanlar değildir, maddi anlamda iyileşme kaçınılmaz ancak. İkili ilişkilerde istenilen performansı gösteremeyeceğinizi düşünerek kaygı duyabilirsiniz. Hayalleriniz ve fikirleriniz arasında özellikle bir özellik öne çıkıyor. Fikirleriniz bazılarına sıra dışı gelebilir. Gençler okul projelerinde bazı tavsiyelere ihtiyaç duyabilirler. Zaman, iş, para, arkadaşlar, aile ve akrabalar sizi bunaltmış olabilir ama bugün hayatınızın aşkını bulabilirsiniz. Bugün gerçekleşecek olaylar sizin için de faydalı olabilir ancak partnerlerinizden ciddi bir dirençle karşılaşacaksınız. Seyahat için pek de iyi bir gün değil. Oğlak, durumun gergin olduğu konuları dikkatlice inceleyin. Endişelenmeyin, ayın sorunlu günlerinden birini yaşıyorsunuz. İnat etmemek ve geri çekilmek de mümkündür. Yaşam ve çalışma alanınızı gereksiz eşyalardan arındırmak için iyi bir zamandır. Hayal kurmayı bırakın, ciddi kayıplara yol açabilecek bir hata yapmayacağım. Normal günlere göre daha yoğun çalışın, dinlenmeyi ve eğlenceyi erteleyin, çalışmalarınızı önceliklendirmeli. Hedef ve amaçlara ulaşmalısınız, dikkat edin, yolunuzdan ayrılmayın. İlişki durumu arayışında yeni dayanak noktası bozulursa dikkatli olun, özel bir içerik ve öneme sahip gibi görünen bir an, Aslında öyle olmayabilir, hatta o kişi bile sinsi bir planın tuzağına düşebilir. Bugün özel bir zaman ve ilişkiniz beklenmedik bir yöne doğru gelişebilir. Duygularınızın ve hislerinizin sizi esir almasına izin vermeyin. Önemli bir projenin gelişimine yönelik önemli bir adım atma fırsatını kaçırmayın. Alışveriş yapmak, resmi daireleri ziyaret etmek, evrak işleriyle uğraşmak için uygun bir gün değil. Akşamları gerginliğinizi azaltmak için dinlenin. Ciddi bir romantik ilişkiye başlamak için iyi bir zaman değil, akşamınızı tanıdığınız insanlarla geçirin, ailenizin beklentilerini karşılayacak adımlar atmalısınız. Paralarını birleştirerek yatırım yapanlar bugün kayıplarla karşı karşıya kalabilir. Yatırımlarınızda dikkatli ve uyanık olmanızda fayda var. Aile bireylerinize karşı baskıcı tavrınız sadece gereksiz tartışmalara yol açacaktır. Bu da eleştiriye yol açabilir. Sevdiğiniz kişiyle yürüyüşe çıkarak değerli anlarınızı yeniden yaşayın, kişisel olayları bir kenara bırakarak hayatınızla ilgili somut kararlar almanız gerekiyor. Partnerinizin ve aşk hayatınızın size yaşattığı bazı sorunlardan gurur duyabilirsiniz, çevrenizdekileri rahatsız edebilirsiniz. Bir gün iş yerindeki büyüklerin sana her zaman zarar vermesine rağmen bugün melek gibi davranıyorlar. Bugün partnerinizle vakit geçirmek için yeterli zamanınız olacak, sevgiliniz alacağı ilgi ve sevgiden büyük keyif alacaktır, sizi takdir edecek, tüm iyi özelliklerinizi size gösterecek ve size tekrar aşık olacaktır. Kova, dürtüsel kararlar almayın. Yeni bir konu, yeni bir araştırma, yeni bir ilgi alanı ortaya çıkabilir. Seyahatlerinizde ve yollarda dikkatli olun, ev tadilatlarını erteleyin, ev aletleri almak için uğursuz bir gündür. Bugün rahatlamalı ve yakın dostlarınız ve aile bireylerinizle birlikte mutluluğu bulmaya çalışmalısınız. Verimli ve ilginç bir gün, boş şeylere zaman harcamayın. Her dakikayı mümkün olduğunca verimli kullanmaya çalışın. Bu sayede rakiplerinize kıyasla daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Başarınızı kıskananlar olacaktır ancak rakipleriniz ve kötü niyetlileriniz sizi durduramayacak. Yoğun nevrotik, saldırgan ve huzursuz duyguların aktif hale geleceği bir gündür. Kaza, travma, kırık ve yangın olasılığı artıyor, hoşgörüsüzlüğün zemininde çatışma ve anlaşmazlıklar ortaya çıkacaktır. Önemli bir şey yapma, gününüzü fiziksel çalışmaya, var olan sorunları çözmeye ve bilgi aramaya ayırın. İlgi çekici bilgiler, öneriler ve ortak işbirliği fikirleri olabilir. Bunlara bir göz atın ve analiz edin, ancak hiçbir anlaşma nihai anlaşma olmamalıdır. Kişisel ilişkilerde olumlu eğilimlerin etkisi artar, hiçbir çatışma olmayacak. Uzun zamandır çözülmeyi bekleyen sorunları çözebilirsiniz. Yeni tanışmalar ve romantik ilişkiler için uygun bir zamandır. Sevdiğiniz insana karşı duyarlı ve şefkatli olun. İlginizi çeken yatırım planı hakkında daha fazla bilgi edinmek için çalışın. Herhangi bir taahhütte bulunmadan önce uzmanlara danışın. Kabul etmesen bile beni seviyorsun. Bugün, Anlaştığınız kişilerle gereksiz tartışmalardan uzak durmalısınız. Duygusal olarak çok etkileniyorsunuz ve çabuk karar alıyorsunuz. Herkes seninle aynı fikirde olmayabilir. Eğer zor olmazsa hedeflerinize odaklanırsanız, beklentilerinizin ötesine geçen başarılar elde edersiniz. Bugün sana çocukluk günlerini hatırlatacak nostalji yaşayacaksınız. Bugün aşk hayatınızın hiç bu kadar güzel olmadığını fark edeceksiniz. Balık. Bugün koşuşturmaca dolu bir gün. Yollarda kaza riski olduğundan dikkatli ve tedbirli olun. Çevrenizdeki insanlarla ilişkilerinizde gerginlik hissedebilirsiniz. Önemli anları veya olayları tekrar hatırlamamıza olanak tanıyan bir durum ortaya çıkar, sürprizlere, ani bir olaya, bir itirafa ya da hayat sırrınızın açığa çıkmasına hazırlıklı olun. Eğlence uğruna bir olayın gelişimini hızlandırma konusundaki nazik yapınız bugün sizi mutlu edecek, çevrenizdeki insanlar size karşı hevesli. Eski dostlar kendilerini hatırlatacaklardır. Kanıtlanmış iş ortaklarımızdan birinin teklifini tartışmak mümkündür. Çalışmalarınızda tembelliğe veya üşengeçliğe yer vermeyin. Önemli durumları kontrol etmenizi sağlayacak eylemlerde bulunun. Bu, ortaklarla yeniden bağlantı kurmanın bir yolu, olası müşterilerin nasıl gittiğini açıklığa kavuşturacak müzakereler, telefon görüşmeleri veya mektuplar olabilir. Girişimlerde acele etmeyin, ancak çıkarlarınızı etkileyen değişikliklere zamanında tepki verin. Kazandığınız parayı akıllıca ve mantıklı bir şekilde harcayın. Kişisel ilişkilerinizde bir gerileme var. Bu nedenle henüz hiçbir şeyi aceleye getirmeyin, olayların akışından tamamen çıkmayın. Gün içinde planlarınız olsa bile, çok sayıda toplantı ve görüşme bunları sekteye uğratabilir. O yüzden ne kadar zor olursa olsun hayır diyebilmeyi bilin, yaşam potansiyeli yüksektir. Ancak beslenmenize dikkat edin, mutfak fikirlerini denemeyin. Alışılmış yemeklere sadık kalın, akşam yürüyüşü uykusuzluğun giderilmesine yardımcı olur. Yakınlarından borç alan kişi, bugün her ne şartta olursa olsun o parayı geri ödemek zorunda kalabilir. Ailenizin refahı için çok çalışın davranışlarınızı. Hastalık değil, sevgi ve olumlu bakış açısı belirlemeli. Bugün, romantik ilişkilerinizde bozulmalar yaşanabilir, ofiste çalışmak istemezsiniz, finansal konuların gündeminizde olmasıyla birlikte satın alma içgüdüleriniz ön plana çıkıyor. Bugün, finansal konularda yüksek hedefleriniz var ve konulara yaklaşımınızda esneklikten yoksunsunuz. Fikirlerinizi hayata geçirirken bazı hatalar yapmaya açıksınız. Bu durum aynı zamanda işinize odaklanmanızı da engelleyecektir. Bugün yoğun iş temponuza rağmen kendinize vakit ayırabilecek ve ailenizle vakit geçirebileceksiniz. Yakınlarınız bugün evlilik hayatınıza zarar verebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.